Selamünaleyküm. Uno 70S. Bu arabaya ne yapacağız? Supap ayarı yapacağız. Şimdi buradaki yağlarını ne yapalım? Şırgayla çektirelim, boşaltalım. Şimdi bunun eksantrine bakacağız. Eksantrin çenesinde sarma falan var mı? Genelde bunlar sarıyor. Supaplar sıkı olduğunda bir kontrolünü yapacağız. Şimdi eksantrin çenelerini kontrol ediyorum. Çenelerinde bir şey yok. Yani bizim arabanın eksantriği sağlam. Şimdi motor biraz daha soğusun. Bunlar soğukken yapılıyor ayarı. Ondan sonra supap ayarını ne yapacağız? Yapmaya başlayacağız. Yan değil değil mi? Ha, tamam.
Hiçbir tane genç yok.
Şimdi 35, 40,
Gençten sonra zaten toz boşaltma ne sanayide. Önüne dağlar.
45. Şimdi buraya 45 girmiyor. Yani buranın emmesi 40 şu an. 45 girdi. 50 girdi. 55 girdi. 60 zorlasan girdi. Yani bura 3. silindirin emmesi şu an 40. Egzozu 60. Şimdi ne yapacağız? Buraya ayar yapacağız. Şimdi şu tırnakları göster. Şu tırnaklar ne yapacak? Bu yana bakması lazım. Çünkü neden? Bunu tornavida sokup kanıtacağız. Ucu sivri tornavidayla. Şimdi şu supap ayar anahtarımız, bunu buraya sokuyoruz. Eksantriği kastırıyoruz. Az geriden al. Şimdi egzozun şimini çıkartıyoruz. Mıknatıs yardımıyla çıkarttık. Gel bakalım buraya.
Yani
Şimdi mikrometre yardımıyla bu şimi ölçeceğiz.
ya ben de
Şu an bunun ayarı 3.70 mikrometre ile hassas ayarını, yani ölçüsünü öğreniyoruz. 3.70. Ne olmuştu supap ayarımız bizim? 60 gelmişti. 3.70'i ne yapacağız? Büyüteceğiz. Yani 45 olması için ne yapacağız? 15, 25 büyüteceğiz. Yani 60'tan 25 çıkarttık, ne oldu? 45 kaldı. Doğru mu? Yok. 15, 15 büyüteceğiz. Yani 3.70 geldi, 3.85 yapacağız. Hemen şuradan şimdi kutumuzdan 3.85'i bulacağız. Tam 3.85 geldi. Bunu hemen oraya takacağız. Tamam. Emmemiz de ne olmuştu? 40'tı. Bunu 35'e çevireceğiz. Yani bunun egzozu 45, emmesi 35 olacak şekilde ayarlıyoruz. Bugün çıkacak inşallah. Gel buraya. Şimdi buranın supap ayarı ne gelmişti? 4. Yani 40 gelmişti. Şimdi 4. Bunu ne yapacağız? 35'e çevirmek için 4.05 yapacağız. Hemen şuradan 4.05 buluyoruz.
Nerede? Nerede? Hayır oğlum.
Bu da 4. Hadi bir 4.05 çıkmadı lan. 4.10. 4.10.
Bu 0,5.
4.10. Kaç? 4. 4.05 yok. O zaman bunu 40 olarak ayarlayalım. 40 olarak kalsın. Tamam, dur dur bir.
Şimdi şimin yerine oturması için vuruyoruz. Burası da oturmamış.
Ondan araba bitiyor ya.
Tamam, şimdi rahat oldu.
O satıyor, 400 satıyor.
Su geldi, gördün mü?
Bunu değiştirecek oldu tamam mı? Seyahat aldı. O da bunu alıyor bir tanesi.
Şimdi buranın ayarı tamam. Egzoz tamam.
Ya seyahat aldı.
Emme olmadı.
Hayır bunun ya.
Şimdi şöyle
Öyle demiş ya.
biraz uğraşsak 30 girecek galiba buna.
Sen hani şey satıyor, teneke kere satıyor hesabı.
Evet. 30 girdi.
Sen arabanın üstüne ne istiyorsun demiş.
35 zorlasam girecek mi?
200 anlaşmış.
Yok, girmeyecek.
Senin araba daha şeyler
Şöyle şuraya arkasını çevirsek. Kalın geldi.
Senin arabası.
Eskisini takalım bunu.
Bir Ahmet arıyor da abi burada diyor ki.
Çek ya.
Kolay gelsin.
Abi sana da sağ ol.
Sağ ol abi, hayırlı işler.
Eyvallah.
İnşallah abi cümlemize. Biraz sonra affetsin.
Abi biz öğleden sonra yeriz ya. Eleman yiyecek mi lan?
Abi giderken biraz ne oldu?
Anca beraber kanca beraber.
Şimdi
Ben çay içeceğim bu arabayı yaptıktan sonra. Kaçak çay.
Ha, ne oluyor lan?
Hüseyin abi sen de kaçak çay içecek mi?
Şimdi 30, 35, 40, 40 zor. Tamam. Burası böyle tamam. Supap ayarımız tamam. Egzozlar gevşekmiş. Ondan dolayı bu araba sessiz çalışıyor. Yani supap ayarı gevşek olduğu için. Şimdi bu kapağını kapatacağım. Ondan sonra bir çalışmasını gösteririm.